Evet çocuklar, met harfleri elif, vav ve ya'dan oluşur. Met harflerinin diğer adı ise uzatma harfleridir. Met sözcüğünün kelime anlamı uzatmak, artırmak demektir. Kendinden önceki harfin uzatılarak okunmasını sağlar. Tabi bu harflerin üzerinde hareke olmaması gerekir. 17. dersimiz elif uzatması. Şöyle bir not söyleyebiliriz. Elif üstünlü harfleri uzatır. Ya esreli harfleri uzatır. Vav ise ötreli harfleri uzatır. Şimdi 17. dersimizi okuyoruz. Uzatmalara dikkat edelim. Uzatırken aşırıya kaçmadan bir elif miktarı uzatıyoruz. Yani bir elif miktarı demek parmağımızı havaya kaldıracağımız kadar geçen süre. Yine elif uzatması ince olan harflerimizi A, E arası bir harfle uzatır. Kalın olan harflerimizi ise A diyerek uzatır. Şimdi tablomuzu okuyoruz. Ya, ma, la, İza, keza, mate, kâne, kâle, câe, khâfe, kitabün, gafiletün, mübarekün, istikbalin, ibadeten, tebareke, şefaatün, aleyna, kamilen, kıyamin, enzelnâküm, ketebnâhâ. Burada iki tane var. Ketebnâhâ, gışâvetün, fezâdehüm, ticaretüna. Burada da yine iki tane. Ticaretüna.